Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız da. Arkadaşlar bir sorun var. Yani, bir yıldır video atamıyoruz. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Bir yıldır video atamıyoruz. Ondan dolayı hem okuldan dolayı. O yüzden video atamıyoruz ama bu hafta full gelir. Okuldan dolayı arkadaşlar. Vallahi okula gitmesem iyi olurdu ya. Kaçıncı sınıfa git- gittiğimi soranlar var. yediye gidiyorum. Şöyle dur. Heh. İşte dereceli bugün ne? Oo. Yeni oldum galiba, altın üç. Platin olayım ben bir. Platin olmalıyım ya. Ben platine kasacağım. Şöyle bir arkadaşlar başlayalım. Bu arada arkadaşlar benim otuz dört Serhat otuz dört hesabım gitti. Ya ba- banlandı gitti. O da birkaç yıl sonra mı ne işte gitti. Ama geri gelir mi bilmiyorum ama ben de ona göre bir tane hesap açtım. İşte onunla oynuyorum. Baya bir şey çıktı bu hesap. Çok ballı bir hesap. Maazallah maazallah, baksana adamlara. Şundan eskiden elmas çıkıyordu. Neden artık çıkmıyor arkadaş be? Elmas topluyordum lan ben bununla. Daha onun üstüne şeye kazanmıştım ben. Bunun sayesinde şey neydi adı? De, biz de ballıyız ha. Çıkana bak, hep altın çıkıyor. Al bunu, ilk bunu al. Bacak cepleri çıktı, bu bitti zaten. Artık açmayacağım ya. Neyse.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bu ne lan? B T S. Neyse bir Pochinok'a mı atlayak ya? Pochinok'a atlayak. Pochinok'un ortasına mı? O iki tane adam var. Üf.
Abi al. Gir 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 gir. Bilmiyorum vallahi elmas çıkıyorsa arkadaşlar altı elmas çıkıyor yazın. Çıkmıyorsa şey, e, şey yazın. Çıkmıyor. Çünkü ben bayağı bir açtım. Bir tane bile elmas vermedi. Olsaydı elmas çıkardı. Dur mermisini de alalım, ne olur ne olmaz. Sessiz ol ya. İşte konuşasım yok benim ya. Oyuna bakasım var direkt. Ama konuşmadan olmaz ya. Allah'tan canımız gitmiyor ya. Oyuna yeni silah gelmiş lan. Oyunu bayağıdır oynamıyorum. Adam geliyor. Gitti mi? Seni pislik motherfucker. Dur, her şey olabilir. Adam da çıkabilir. Şuradan şöyle.
Siren sesine bak amına. Sanki üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor. Sanki Türkiye Savaşı açıyor. Tabii buradan bir adam çıkmaz mı? Bir kez böyle bir şey yapmıştım. Böyle yanlışlıkla buradan sıktım. Adam oradan, adam oradan sıktım. Ama tam da şuradaydı adam. Senin lanet motherfucker. Dur ya şu ayarlara gireyim. Şu neredeydi ya? Ya da boşver ya. Şuradan drop geliyor. Bir tane mavi bölge vardı. O yok mu lan burada? Mavi bölge vardı. Abi şunu giy. Şöyle şuradan. Buraya kaç neydi V S S? Şu Thompson bize lazım ya. Şimdi işte bunu ne yapacağız şimdi? Yok lan zaten sniper kullanmayacağım o yüzden. Şunu bırak ya. Holger diye bir... Holger değil de adı. Ben onu Call of Duty oynarken adı Holger'di lan. Burada G otuz altıymış. G üç altıymış bir şey.
Niye bıraksam? Sen zaten bir şey yaramıyor ya bunlar ya. Neyse çanta almamız lazım abi. Araya kalak işte. O B T S şeyinden çok var lan. Buralarda. Üf, ne silahlar var be. Abi bana hemen hemen üç üç seviye yelek lazım. Ay yelek diyorum ya. Çanta. Bulamazsam kendime açla be. Çabuk ya. Lan bu üç seviye ha. Ne şükür ya bulduk. Bulduk bir şeyler. Neyse biz buradan kaçak artık. Arabayı da alak gidelim. Abi daha yeni alanın içine girdim. Ne ara böyle bir şey oldu? Lan hayır hayır. Dur. Bununla canımızı işte yükseltiriz. Adam var. Ama avradını sikim, burada adam var. Oğlum bizi öldürürler lan bunlar, kaç. Nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor. Ey maşallah. Adam sniper vardı, şimdi ben şu eve gideyim. Gir. Belli oğlum adam sniper var. Bir de biz nereye geldik ya?
Başka yerde yok. Alanda öleceğiz. Ya alan ya da şuradaki adam bizi öldürecek. Şimdi ben oyunu daha yeni alışmaya çalışıyorum. Ha bak adam var yine arkada. Oğlum bunlar bana sıkmıyor lan. Normalde adam gördüğümde hemen sıkıyorlar. Aha alanda birisi. Lan C D F'le öldürdüler. Kimdi lan o C D F? Kaç biz gidelim ya. Tamam Allah'ım yarabbim. Şuraya gidelim. Kitimiz de yok. Oğlum biz var ya alana gitmemiz lazım söyleyeyim. Allah'tan bir Pochinok'a indik ya. Nasıl adam?
Abi.
İyi. Al.
E, o oyun var mı? Hı.
Bir. Yani şu an arkadaş bekle. Oy adamlar çatışıyor.
Nasıl o?
Ney?
Yüklediğin oyun.
Daha şu an değil.
Yüklemedin mi?
Gelme daha. Evet arkadaşlar. Şöyle kitimiz de yok lan bizim hakikaten. Adamlar arkadaş mı oldular lan? Ay bir ve iki kaldık. Da bir ve bir. Şöyle bir adam görsem var ya. Oğlum alan o adamda kalacak. Ben de zaten alan diye bir şeyim var. Adamı gördüm. Üf ya hayır ya. Abi ne zaman geldin ya sen? Zaten adam da görmüş beni. Abi ya. Neyse en azından dayanabildik ya. altmış bir artı da iyi bir şey. Yani gay bir şey değil abi.
Şöyle şuraya geç. on bir tane var. Şöyle açmamız yok mu? Sizin için hadi. Bu bir, bu iki, bu üç. Oo, siz ballı çıktınız lan. Hadi tek benim için. Bu bir, bu iki, bu üç. Aynı çıktı. Bu da ikimiz için. Bir şey çıkmadı. Evet lan, en ballı bu. yedi, sekiz, dokuz, on. Kolay bir şey. Şimdi gidelim. Şurada, şurada bir dört tane şey vardı. Bir onun adını bir bakayım. Adı neymiş? Mavi kart. Burada mavi kart vardı. Heh. Nerede mavi kart? Mavi pul. Seç. Tamam. Seç. Tamam. Seç. Tamam. Dur, seçtik mi? Dur. yedi, sekiz, dokuz, on. Olmuştur lan o. Tamam, olmuş. Yani şu siyah karttan alacağız şimdi beyler. Tamam. Siyah karttan alacağız kart. Kasa. Değil ha. Siyah kart neredesin? Gümüş pul. Siyah pul, tamam. Şunu da bir açalım zahmet olmazsa. Tamam. Tamam, şöyle bir biriksin. Şöyle şu. Abi bir M iki yüz kırk dokuz çıkması yok mu lan? Şöyle bekleyek arkadaşlar biz. Üf, bir de ölüm duyuruluymuş lan, ben bunu ölüm duyurusu zannettim var ya. Neyse, çıkarsa çıksın. Çıkmazsa Allah. Çıkmadı. Boş verin. Şansımız buymuş. Geç. Nerede o? Ha. Şu baklavadan aldım da bir şeyler. Baklava. Ben çeviriyorum. Beyler bekleyin.
Korktum lan.
Evet.
Video mu çekiyor?
Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Nerede?
Seviliyorsunuz. Seviyorum. Ve bay bay.